Bugüne kadarki en kritik isimlerden biriydi Ertan Yıldız ve ona ulaşmak için çok ciddi iz sürdük ve çaba gösterdik. Sonunda ulaştık ve Ertan Yıldız içinde bulunduğu ruh halini de anlattı.
Aytaç Bey merhaba. Bu konularda çok konuşmak istemiyorum ben. Zaten Sayın Başsavcım bir açıklama yaptı. Gayet net bir açıklama yaptı. Benim de ifadelerim ortada. İddianamedeki bütün ifadelerim ortada. Benim ifadelerimde herhangi bir gerçek dışı hiçbir şey yoktur.
İtirafçı Ertan Yıldız yirmi dörte konuştu. Özel haberimizi ekranlarınıza taşıdık efendim. Bu haber üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Avukat Cüneyd Altıparmak, Star gazetesi yazarı Avukat Cüneyd Altıparmak bizimle birlikte. Hocam günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Ertan Yıldız'ın açıklamalarını ekranlarınıza taşıdık özel haberimizle birlikte. Şimdi bu açıklamaların örgütte bir paniğe neden olduğunu görüyoruz. Neden böyle bir panik havası yaratıyor örgütte?
Tabii bu etkin pişmanlık veya bundan faydalananların yaptığı açıklamalar dosyalarda, bu tip dosyalarda bütün seyri değiştirir. Ee, özellikle bugün e, şimdi biraz önce e, izlediğimiz haberde e, aslında e, adli anlamda bilinen bir durumun kamuoyunu, kamuoyuyla da paylaşılması. Tıpkı Aziz İhsan Aktaş'ın e, verdiği ifade sonrasında basına da ayrıca bir demeç vermesi gibi bir durum bu. E, bu meseleler, özellikle bu etkin pişmanlık meselesini iyi anlamak gerekiyor aslında. Etkin pişmanlık suçu işleyenlerden herhangi birinin e, bütün süreçle ilgili tanıklığını ortaya koyması. E, ama bunu yaparken de birkaç şartı birlikte taşıması gerekiyor. E, ortaya, ortaya konulan e, suçların tamamını bildirmesi gerekiyor. Özellikle yetkili kimselere ki burada başsavcılığa bildiriyor, biliyoruz bunu. E, burada ortada bundan sonraki süreçle ilgili bir durumun aydınlatılmasına ilişkin ifade vermesi gerekiyor. Ve bu verdiği ifadelerle, kendisinin verdiği beyanlarla e, savcılığın yaptığı tahkikat sonrasında ve araştırma sonrasında e, bir uyum olması gerekiyor. Yani bir şeyler anlatıyor ama kişi bu gerçekten doğru mu değil mi diye kontrol edildiğinde e, en azından verdiği bilgilerin, işte kişilerin içeriye giriş çıkış saatlerinin, para transferlerinin veya buna benzer durumların bir şekilde e, teyitli veya bir başka delille de e, bunun bir şekilde tespit edilmiş olması gerekiyor ki biz kişi etkin pişmanlıktan yararlanabilsin diyoruz.
E, etkin pişmanlık ifadesi verip de bu etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanamayan kimseler de oluyor. O zaman şu var, tamam verdiği ifade doğru olabilir ama ifadenin başka delillerle desteklenmediğini görüyor. Şimdi Ertan Yıldız'ın önemi burada aslında. Ertan Yıldız'ın verdiği ifade dosyadaki diğer delil durumuyla da uyum gösteriyor. Dolayısıyla bu aslında e, anlattıklarının doğru olduğuna delalet ediyor. Tabii bir şeyin doğru olup olmadığına e, başta savcılık e, dava açarken karar verse de nihai olarak verdiği bu kararın biz bizim Türk hukuk sisteminde e, ceza mahkemesi tarafından da yargılama sonunda kabul edilmesi gerekiyor. Yargılama sonunda kabul edilene kadar biz kimsenin suçlu veya e, dosyada ismi geçenlerin e, bu suçu işlediklerine ilişkin bir beyanda bulunmamız doğru değil. Ama görünen şu, Ertan Yıldız'ın önemi ne, nereden geliyor? Buradan geliyor işte. O da e, kendisi yapının içerisinde olup bulunduğu itirafların ortaya koyduğu etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanma iradesiyle ortaya koyduğu beyanların e, dosyadaki diğer delillerle uyum göstermesi. Bu da ister istemez neye dönüşüyor? Ortaya konulan diğer kendisinin beyan ettiği hususların da araştırılması gerektiği. Yani soruşturma birinci aşamada Ertan Yıldız'ın beyanlarıyla e, bir şekilde e, onaylanmış oluyor. Kamuoyu nezdinde de veya e, adliye, adli makamlar nezdinde de gerçekten bir şüphe var ama bu şüphenin en büyük destekçisi bu Ertan Yıldız'ın verdiği ifade oluyor. İkinci bir yönüyle de verilen bu ifade sebebiyle soruşturma derinleştiriliyor. Şimdi bugün biraz önce izlediğimiz görüntüler aslında üçüncü bir aşamaya işaret ediyor. Bu tip dosyalarda özellikle kişinin ortaya koyduğu beyanlar ve beyanlar sonrası aldığı dışarıya çıkma ihtimali veya işte şu anda kendisi elektronik kelepçeyle evde, e, bu gibi durumlar şu anda içeride tutuklu bulunan veya tutuklu bulunmasa dahi firar olmuş olan veya dışarıda olan veya hiç bilinmeyen, yani kendisiyle ilgili herhangi bir soruşturma pratiği veya soruşturma ile ilgili bir süreç olmamasına rağmen bazı kimselerin bu durumdan artık bu süreçle ilgili durum netleşiyor bu ifadelerde. E, ortada e, herhalde süreç e, ilgililerin aleyhine ilerliyor şeklinde. Ben de bu konuyla ilgili bari bildiklerimi anlatayım da ya ceza almam ya da cezanın düşmesiyle bana verilecek cezanın azalmasına sebebiyet verebilirim biçimde bir tavır ortaya koyabilirler. Tabii bu biraz da e, örgütün kendi içerisindeki tutarlılığıyla ilgili bir şey.
Evet.
Bunu şu, şu andan öngörmek mümkün değil ama şunu biliyoruz. Ertan Yıldız'ın ifadelerinden sonra etkin pişmanlık talepleriyle ilgili bu dosyalarda e, özellikle bu yolsuzluk dosyaları dediğimiz belediyelerle ilgili, sadece İmamoğlu ile ilgili dosyayı demiyorum, diğerleriyle ilgili tamamıyla ilgili e, bir etkin pişmanlıktan yararlanma iradesinin e, arttığını görüyoruz. Bu şekilde seyri değiştireceğini düşünüyorum. Tabii bunu hep birlikte göreceğiz.
Evet, peki etkin pişmanlık müessesesi nasıl işliyor hocam? Özellikle bu dosya özelinde konuşacak olursak neler söylersiniz?
Şimdi e, etkin pişmanlık aslında e, ceza hukukunda en önemli kavramlardan birisi. E, suç işleyen bir grup var. Bu illa örgütlü suç olmak durumunda da değil. Yani bir hırsızlık suçu da olabilir bu. Bu hırsızlık suçunu beş altı kişi işliyor. Birisi bu suçta sadece gözlemci, dışarıda gözlüyor ve suçun kolaylaşmasını, suçun işlenmesinin kolaylaşmasını sağlıyor. Bunun verdiği ifade de veya işin başında olan kişinin verdiği ifade de iki tane temel unsuru taşımak zorunda. Birincisi tutarlı olması lazım bu ifade. Yani gerçek bir ifade olup olmadığı konusunda bir tereddüt yaşamaması lazım adli makamların. İkincisi ise verdiği ifadenin suçun işlenmesiyle ilgili bundan sonraki aşama veya aydınlanmasıyla ilgili sürecin tamamına dönük olması lazım. Bu iki unsur olmadığı müddetçe biz bunu bir beyan olarak, bir hafifletici neden olarak görebiliriz. Bir, bir failin kendisinin bir pişmanlık göstermesi iyi, iyi hali olarak nitelendirebiliriz ama etkin pişmanlıktan faydalanmak böyle her beyanın sanki etkin pişmanlıktan faydalanılabileceği veya kişinin söylediği her beyanın adli makamlarca doğru kabul edilerek, özellikle bu da bu süreçte çok konuşuldu. İşte bunlar etkin pişmanlık değil, iftiralar içeriyor. Bu iftiralar olduğu zaman inanın e, bu e, adli yargı me- mekanizması kendiliğinden harekete geçebiliyor. Verdiği ifadenin hatalı ve uyumsuz olduğunu tespit ettiğinde en kötü ihtimalle zaten etkin pişmanlıktan faydalandırmıyor. Kaldı ki etkin pişmanlıktan bu tip bu, bu dosyada biz biliyoruz ki e, faydalanamayan kimseler de oldu. Beyan verdiler ama etkin pişmanlık hükümleri çerçevesinde değerlendirmedi mahkeme. E işte ilerleyen aşamalarda bunun da biliyorsunuz belirli kompartmanları var. Yani soruşturma başlamadan önce yapılırsa cezasızlık haline sebebiyet verebiliyor. Soruşturma başladıktan iddianame düzenlenene kadar verilebiliyor. İddianame düzenlenip dava e, başlayıp dava sonuna kadar e, etkin pişmanlıktan faydalanılabiliyor. Bunlar da e, cezada indirim sebebi olabiliyor. E, bu açıdan e, etkin pişmanlık hükümleri e, kamuoyundaki algının tersine her söylenen husus bizce etkin pişmanlık hükmü olarak değerlendirilmez. Söylenen hususun, hususun bir takım nitelikleri taşıması gerekiyor.
Evet.
E, onlar da belirttiğim gibi e, gerçek olması gerekiyor. Bir hususu aydınlatması gerekiyor. Bunlar olmadığı müddetçe, yani tutarlı da olacak, bu ikisi arasında bir tutarlılık da olacak. Olmadığı müddetçe de kişinin beyanı alınır ama o etkin pişmanlık hükümleri uygulanmaz.
Hocam sizin de söylediğiniz gibi Ertan Yıldız itirafçı olduktan sonra pek çok itiraf geldi peşinde, pek çok itirafçı oldu ama daha önce Akın Gürlek de söylemişti bu kişilerin yeni bir şey söylemediğini e, ve e, her e, itirafta bulunan kişinin e, bazı haklardan yararlanamayacağını e, elbette söylemişti. Bunun ardından Ertan Yıldız'ın böyle e, itiraflarda bulunmasının ardından ve böylesine bir kırılma yaratmasının ardından gerçekten elle tutulur ve önemli itirafların gelmesini de bekler misiniz?
Bu işin doğası biraz öyle Duygu Hanım. Yani e, burada başlayan bir itiraf ve bu itiraf sonucunda e, yürüyen soruşturma, itiraf edenin bir e, tür bu suçla ilgili tutuklu olması yerine e, ev hapsinde olması gibi durumlar. Ve en önemlisi de şu Duygu Hanım, suçun işlendiği konusunda toplumsal algının değişmesi ve dosyadaki delil durumunun mevcut sanıklar aleyhine ilerliyor olması da bir etkin pişmanlıktan istifade etme gerekçesidir. E, bu gelişen süreç biraz buna işaret ediyor. Ben e, ileriki dönemlerde de yeni e, itirafların veya yeni etkin pişmanlıktan faydalanmak isteyenlerin e, beyanlarını görebileceğimiz e, bir durumu görüyorum. Yani bir ihtimal var, bu konuda kuvvetli bir ihtimal var. Tabii bu kişilerin kendi tercihleri, kişilerin e, gerçekleri anlatmama ve e, mahkemenin e, günün sonunda ortaya koyacağı takdirle ceza alma hakları da var. Yani neticede ceza almayı istemek de bir hak. Ama e, süreci
Evet. Evet, yayınımızda bir kopma yaşandı.
doğru inşa etme hem de suç,
Buyurunuz hocam, dinliyoruz.
e, suçla ilgili özellikle suçun tespiti anlamında e, bir e, adliye ile işbirliği yapma ve etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanma bağlamında ortaya konulacak iradenin de gün be gün e, özellikle bir işe yaraması, tırnak içerisinde söylemek gerekirse, e, arttıkça da başkaları tarafından da e, bu yola başvurma, e, özellikle zaten bu süreçle ilgili bir ceza alınacak, bari gerçekleri anlatalım da e, bu konuyla ilgili takdirin daha az bir cezaya dönüşmesi şeklinde bir düşünceye insanları sevk edebilir.
Evet.
Bu tip dosyalarda bunu görüyoruz, evet.